Ülkemizde farklı zamanlarda çeşitli konserler verilmektedir. Bu konserlerin büyük bir kısmı toplumun kodlarıyla asla uyuşmayan, inancıyla örtüşmeyen, giyim ve yaşam tarzıyla e, uyuşmayan e, kişiler tarafından verilmektedir. E, bu konserlerin e, toplumda yaratmış olduğu tahribat e, çok fazladır. E, önümüzdeki süreçte yine benzer nitelikte bir konser e, turnesi şu an ülkemize planlanmaktadır. İran asıllı ve A B D'de yaşayan Mohsen Namjoo isimli şarkıcı ülkemizde Aralık ayında konserler verecektir. Bu konserlerden bir tanesi de Ankara'dadır. Ee, özellikle Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin, Allah'ın kitabının e, ayetlerinin e, Şems suresi, e, Tekvir suresi, Müzzemmil suresi gibi surelerin ayetlerini e, şarkı sözleriyle ciddiyetsiz bir şekilde, alayvari bir şekilde e, dile getirerek müzik yaptığını, e, müzik yaptığını görmekteyiz. Biz bunu parti olarak asla kabul etmemekteyiz. Biz değil, toplumun e, inancını e, esas alan hiçbir S T K yetkili ve toplumun e, diğer fertleri hiçbir şekilde de bunu asla kabul etmeyecektir. E, toplumda özellikle Müslümanlar İran'a gitsin diyen kesim her nasılsa Kur'an ayetlerini böyle ciddiyetsiz şekilde söyleyen bir şarkıcının özgürlük adı altında e, eserini ortaya koymasını e, ciddi anlamda desteklemektedir. E, bu da ayrı bir tezattır. Buradan e, özellikle medyaya e, da bir çift sözümüz var. E, özellikle Müslümanların dini değerlerinin alenen aşağılandığı, e, etkinlikleri e, reddeden, kabul etmeyen yapıların, söylemlerin ya da şahısların, S T K'ların gerici olarak yaftalanmasını asla kabul etmemekteyiz. Bunu da buradan tekrardan dile getirmek istiyoruz. Yapılması planlanan bu konser için İstanbul Valiliği'nin buna asla müsaade etmeyeceği yönünde bilgiler aldık. Ama şu ana kadar Ankara Valiliği'nin böyle bir konsere müsaade etmeyeceği noktasında şu ana kadar açıklanmış bir açıklaması bulunmamaktadır. Buradan bütün yetkililere, özellikle Ankara Valimize seslenmek istiyoruz. Bu konsere asla müsaade etmeyin.